Aslı da ne dediğinin farkında değil anne. Seni böyle görünce şaşırdı o da.
Hayır sorsa niye geldin diye sorsa sormuyor da.
Anne,
Ölen çocuğun babası aradı beni. Konuşmamız lazım dedi. Bilmeniz gereken şeyler var dedi.
seni ne diye aradı?
Ben bugün cinayetle suçlandım farkındaysan. Kendimi temize çıkarmak için buradayım. Asıl siz ne arıyorsunuz burada? Benim geleceğimi nereden biliyorsunuz? Mehmet, ne oyunlar dönüyor burada? Hemen anlatıyorsun bana.
Ha Fatoş, annem odasında mı hala?
Ha yok. Seher Hanım çıktı.
Nereye çıktı?
Vallahi bilmiyorum ki, öyle bir iki saat önce apar topar hazırlandı, bir şey demeden gitti.
Baba sen biliyor musun nereye gittiğini?
Yok oğlum, bilmiyorum.
Nerede ki ya?
Senin bilekliğini Hakan'ın arabasından bulmuşlar. Biz de inanmadık. Babamla da konuştuk. Bu işin arkasındaki kimse bulacağız dedik. Dayımla Hatice arkadan işler çevirdiğini düşündük. O yüzden böyle bir oyun kurduk. Bir de bu Hakan'ın tanıdıkları dayımın yanında görmüşler. O gelecek dedik eve. Ama
Ama ne? Ama ben geldim katil ben mi oldum? Çıldırmışsınız siz. Nevzat diyorsun bir de ya. Bu söylediğin iki insan, biri dayın, biri annen. Ya buna mı inanıyorsun? Böyle saçma bir şeye mi inanıyorsun, farkında mısın?
farkındayım anne. Ben de inanmadım zaten buna.
Kendi yetiştirdiğim çocuğa bak. Benden şüpheleniyor. Yazık.
Anne, asla inanmadım diyorum. Ben senden şüphe etmedim. Ama ne yapacağımı bilemedim. O kadar.
O kadar değil Mehmet. Siz oyunlar kuruyorsunuz, plan yapıyorsunuz, buradaki aileyle görüşüyorsunuz. Hiçbir şey söylemiyorsunuz bana. Neden bana söylemediniz? Şüphelenmediysen niye bana anlatmadın oğlum? Görelim bakalım. Karım mı haklı, ben mi haklıyım?
Anne.
Benim kimseden korkacak, sakınacak bir şeyim yok. Yüzüm ak. Çok şükür.
Tamam. Kapatıyorum şimdi. Aslı? Kimmiş?
Evde misin anne?
Kimmiş, kimmiş?
Anne evde misin? Gelince konuşsak olur mu?
Evdeyim, evdeyim. Gel hemen. Dikkatli gel.
Tamam.
Anne tamam.
Kimse yok.
Yürü gidiyoruz.
Çok öfkelisin. Böyle gitmeyelim eve.
Asıl şimdi gitmemiz lazım. Her şey konuşulacak, her şey. Kim neyi nasıl istiyorsa yüzüme karşı söyleyecek bunların hepsini. Yürü, yürü Mehmet.
Baba. Baba.
Ne var Hatice, ne var?
Mehmet ne yapmıştır?
Ya ben ne bileyim Hatice ne yapmıştır? Ya her şey sarpa sardı. Her şey düğüm oldu.
Şimdi çözülüyor işte baba. Mehmet zaten şüpheleniyor halamdan. Bir de şimdi annesini görünce.
Eğer zaten çözülmezse işte o zaman bittik. Ya o kadar plan program yaptık. Ulan ben ablamı sattım. Ben ablamı sattım ya. Daha ne yapayım?
Sizin ağzınız neler konuşuyor? Siz ne işler karıştırıyorsunuz baba kız?